Şimdi biz meseleyi yeniden izah edeyim ben. E, vitesler her zaman aşağıdan yukarı doğru güç kaybeder, onu söyleyeyim. Yani birinci vites güçlüdür, ikiden iki güçlüdür, üçten üç güçlüdür diyerek gider dörtten. Ee, ama biz ne zannediyoruz? Biz zannediyoruz ki bir araba beş vites ise en güçlü vites beş zannediyoruz. Hadi o zaman beşle kaldırın arabayı yerinden, duran bir arabayı. Madem en güçlü oysa beşle kaldırın. Öyle değil mi? Bir deneyin bir kere. <laughs> Yani zarar verirsiniz de. Hadi e, iki birden daha güçlüyse kalkalım. iki birden daha güçlüyse arabayı bir kere de iki ile kaldırmaya çalışın. Muhtemelen kalkar ama ne kadar zorlandığını görün en azından. Eğer kaldırabilirseniz tabii. E, istop edebilir çünkü muhtemelen. Bizim yapmamız gereken şey şu. E, araç yavaşlamadan önce, yani yavaşlamadan vites küçültmemeliyiz ve araç hızlanmadan vites büyütmemeliyiz. Araç ne kadar e, yol aldıysa, ne kadar hızlandıysa ağırlığı o kadar azalmıştır. Bakın, araç ne kadar hızlanmışsa, ne kadar hızlı seyrediyorsa ağırlığı o kadar azdır. Bu neden? Çünkü lastikler yere ne kadar az temas ederse ağırlık da o kadar azdır. Yani sürtünme ne kadar azsa ağırlık o kadar azdır. Hız da sürtünmeyle doğru orantılıdır. Demek ki e, araç hızlandıkça daha güçsüz bir vites onu sevk ve idare de devam eder. Yani e, daha yüksek vites, atıyorum üç e, daha rahat idare eder belli bir hızdan sonra. Ama araç bağırmaya başladığında, yani şunu diyordur aslında orada üçüncü vites. Ben örnek veriyorum rakamları. Şunu diyordur, ya artık bu bana çok hafif geliyor. Ee, hiç bana göre değil. Ben daha ağırlarını bunu kaldırmaya alıştım der. Bağırır, wow, bana başka bir tane e, işte yani bunu alın, daha e, basit, daha zayıf biri taşısın der. O kim? dört. dörde verir. dörtte, evet devam edelim. dörtte alır. Aa, gerçekten bu bana göreymiş der. Bir süre taşıdıktan sonra e, o da bağırmaya başlar. Der ki bu bana da hafif geliyor artık, alın beşe verin. Hızlandıkça aracın çünkü yükü hafifler. Yükü hafifledikçe de daha düşük bir e, burada sarı yanabilir her an ya da kırmızı ama bakalım, eyvallah, geçebiliriz. Hafifledikçe de e, dediğim gibi bir üst vitese, diğer bir e, yüksek vitese teslim edersiniz, devam eder. Yavaşlayınca da tam tersi olur. Yani araç yavaşladıkça, yani hızı azaldıkça aracın e, mevcut değerinden hızını azalttığınız sürece bu defa aracın gücü, ağırlığı artar, özür dilerim. Yani e, Güzel. Hadi görelim. Süper. Neden stop etti? Tam da konunun.
Hızlı kaldırdım.
Evet bak kornaları da yiyeceğiz. Hızlı kaldırdığın için de çalıştır. Çalıştır lütfen. Neden stop ettin Onur?
Vites almadım.
Çalıştır abi. Kalkalım. Neye almadın ama?
Bire.
Heh. İki ile kalkmaya çalış. Ben herhangi bir şekilde spontane gelişti tamamen. Ben demedim yani iki ile kalkmaya çalış. Göz kırpmadım ona. Onur'un sıkça yaptığı şeylerden biri. Sağdan gidelim. Yani ikide unuttu. Normal e, kalkmaya çalıştı. Araba ne oldu? Stop etti. Ama bak birle kalkabildi. Aynı Onur, aynı pedallar, aynı araba, her şey aynı ama birle kalktı. Çünkü e, bin dört yüz kiloyu birinci vites kaldırabilir. Çünkü en güçlü vites bir. Hala biri çıkıp şunu diyebilir. Ben iki ile de kaldırırım. Ben de kaldırırım arkadaşlar iki ile. Üçle de kaldırırım. Ama neden arabaya zarar vereyim ki? Neden? Bir daha güçlü. Güçlü olanla bu işi yapmak yerine neden zayıf olanla yapayım? Araç her durduğunda vites bir olacak. Konu orada stop edince dağıldı gibi oldu ama ben unutmadım. Devam edeceğim. Araç yavaşladıkça, aracın hızı azaldıkça aracın ağırlığı artar. Çünkü sürtünme artar bu sefer yere. Sürtünme arttığı için bu anlattığım her şey hemen hemen biraz fizikle alakalı. Biraz da fizikle alakalı. Sürtünme arttıkça ağırlık artar. Ağırlık arttıkça da artık mevcut vites onu götüremez. Ve der ki lütfen benim yerime sen devam eder misin? Bu lütfen yerime devam et dediği vites mevcudun bir altındakidir arkadaşlar. Bir altındaki daha güçlüdür. Eğer dörtle gidiyorsanız bunu üçe teslim edersiniz. Şöyle git çünkü orası şey, evet o çukur bir de yarık.
Çukur var.
Yani evet lastiği yarabilir bile.
Lastiğe zarar.
Ee, mevcudun altına düşersiniz arkadaşlar. Dolayısıyla e, bizim şunu yapmamız gerekiyor. Araç hızlandığı zaman bize şöyle bir ses çıkarırdı. Belki güleceksiniz ama gülün olsun daha iyi. Ben çünkü devir saatine ve hız e, paneline hıza bakarak vites değiştirmeye karşıyım. Küçültmeye ya da büyütmeye. Çünkü dikkat dağılıyor. Araç vites istediğinde, yükseltmek istediğinde araçtan şöyle bir ses duyarsınız. Özel. Şu sesi duyduğunuzda bilin ki sizden vites yükseltmenizi istiyordur. İstisnası rampadır. Rampa çıkarken daha yüksek bir ses duymalısınız. Bu şekildeyken vites yükseltirsiniz. Düşüreceğiniz zaman da sarsılır araba biraz. Zorlanır işte sizin gibi bir ağırlığı tuttuğunuzda nasıl titriyorsanız belli bir yerden sonra ben bunu artık taşıyamayacağım deyip daha güçlü birine veriyorsanız araba da aynı şeyi yapar. Araba sarsılmaya başladığında da lütfen mevcudun bir altına düşün. dört ise üç, üç ise iki, iki ise bire düşürürsünüz. Ee, iyi dersler diliyorum. Bu bizim Onur'la üçüncü dersimizdi. Ekranda görüyorsunuz. Ee, o öğreniyor işi. Siz de inşallah öğreneceksiniz. İyi dersler.